Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizle Brawl Stars oynuyoruz. Biliyorum bayağıdır video atmamıştım. Şimdi geri döndüm. Artık bir sürü karakterim var. En son çektiğim videoda daha azdı. altı tane efsanevim var. Bir önceki videomu izlemeden girdim ama. Ee, neyse yüz star hediyesini açtım. Ondan Fang'ı çıkardım. Uzun hikaye, boş verin. Ee, şimdi biz bir tur gireceğiz şimdi. Tek hesaplaşma, çift hesaplaşma. Sonra da videoyu bitiririm diye düşünüyorum. Çok uzun tutmak istemiyorum. Zaten birazcık hasta gibiyim. Ee, tek hesaplaşmadan başlayalım. Şimdi gözümü kapatacağım böyle. Ee, sağ, yukarı aşağı böyle çektireceğim. Hangi karakter gelirse onu yapacağım. Cin mi? Bir kez daha yapacağım. Colette yok. Bonnie. Hmm. Neyse boş verin, gerek yok. Edgar'la gireyim gitsin ya. Bu arada yeni görevler gelmiş, hemen onlara bakacağım. Sonrasında size bekletmeden gireceğim. Bakayım neler varmış. O Gale'da bayağıdır görev gelmiyordu. Hmm. Angelo mu, Buzz mı, Gale mı? Hmm. Ya neyse ya, görevleri başka zaman yaparım. Şimdilik oynayalım. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz yirmi üç bin kupayım. Bir önceki çektiğim videoda, hatta direkt bir öncekiyi bırakın. Benim e, belki bakandan merak edenler olmuştur, bakmıştır bilmiyorum da. Benim attığım ilk video üç yıl önce biliyorsunuz. E, işte o videoda ben böyle bir e, binlerde bir kupa mı neydim? Öyle bir şeydim, artık yirmi üç bin kupayım. Arkadaşlar Mortis'i öldüreceğim. Ama nerede? Of, çok güzel. Hemen şu kutuyu da alalım. Arkadaşlar e, kusura bakmayın çok konuşamıyorum. Hmm, yani birazcık odaklanmam gerekiyor da. Hah be. Şu Mortis ölmüş. İyi bari. Şu boyu da hemen halledelim. Arkadaşlar. O bizi hallediyor. Ya. Arkadaşlar o kadar da pro değilim yani. Çok şey beklemeyin ben. Neyse. Neyse o zaman böyle giderse üç maç yaparız. Ha gibi. Şimdi de efsanevilerden kimi seçsem ya da başka bir karakter mi seçsem ki? Bilmiyorum. Bilemedim.
Chester alayım. Bakın bu arada bu da benim yeni kostümüm. Bayağı bir birkaç gün önce çıkmıştı. Şimdi bununla giriyorum. Ah. Arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Hazır şu anda yüklenmesini beklerken hemen söylüyorum. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Ve sevdiklerinizle paylaşırsanız mutlu olurum. Bu kadar. Artık gerisini size bıraktım. Ben böyle çok fazla yani ısrar etmem ona, onu diyeceksiniz. Pek ısrarcı değilimdir. Diğer YouTuber'lar gibi. Bazıları lütfen abone olun diyor, böyle yalvarıyor da ben öyle değilim, tamam mı? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Oh, tarete ölüyordum. Rezil olurdum ona ölsem. Ay burada değilmiş. Ha, şurada. Ay. Ya yine ya. Bu mu şimdi rakip? Git. Arkadaşlar birazcık az konuşuyorum çünkü e, dedim konsantre olmam gerekiyor. Söylemiştim zaten. Bu ne şimdi? Ha. Evet, bunu biliyorum. Piu. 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 Oo. Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Chester'da. Ultilerinden bir. Yalnız arkadaşlar biliyorsunuz zaten Chester'ın bir sürü ultisi var. Bu arada birinci olarak bitiriyoruz. O Spike aldığımda bir tane daha video çekerim. Ondan öncesine de tabii ki çekerim de. Onu aldığımda da bir tane çekerim tabii ki. Hatta onu almaya çok yakınken falan çekebilirim. Dükkanda ne varmış? Çok kastığı için ücretsiz hediyeler alamayacağım. Ona siniri bozulanlar lütfen bu videoyu izlemesin, yoksa ee, yani ne bileyim sinirleri bozulabilir. Ben Chester'a bir maç daha yapayım. Siz de izleyin işte. Zaten izleyiciler izlemeli. Evet, çok doğru. <laughs> Neyse, devam edelim.
Arkadaşlar bu arada e, şey artık bundan sonra olabildiğince, yani tabii okula gittiğim için çok atamıyorum. Olabildiğince video atmaya çalışacağım. Ama yani mümkün değil yani, mesela her gün video at deseniz yapamam. Ödev de var çünkü. Ödev olmasa yaparım. Mesela bugün de ödevim var. Onu daha bitirmedim. Öyle çekiyorum hatta. Bu bir dakika ya, bu anca... Aa! <laughs> Ya o denizde yüzebiliyordu değil mi? Şok şok şok. <laughs> Çok iyi de. Yaşasın. Bravo. Bravo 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 Mateo. Bravo Mateo. Neyse. Bravo Mateo. Ah, Kit de çok güçlü ya. Kit'i de çok istiyorum ben. Benim bir tane arkadaşım da var ama çaktırmayın onu, birazcık kıskanıyorum. Neyse. Neyse arkadaşlar. Ee, isterseniz bir maç daha yapayım ya. Aynen, bir maç daha yapıp böyle kapatabilirim. Ee, benim bir sürü yedek hesabım da var. Bu arada benim adım Efe zaten belli ismimden. Şey, şu Ali Berat yirmi dört yazan hesap, en alttan ikinci hesap ne diyorsanız onu benim arkadaşım verdi. O yüzden kullanmıyormuş, onu verdi işte. Diğer hepsi benim hesaplarım. Onlardan da video çekerim bir ara. Neyse ben başka bir karakterle gireyim. Yani Chester'la zaten iyi kupa kasılıyor da. Başka... Ee, Fang'i de yeni çıkarttım demiştim. Onu gösterebilirim. Aynen. Şimdi hazırsanız Fang'le giriyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi like atıp abone olursanız, yani bak bakın bu videoya on like'ın üzerinde gelirse, on tane like'ın üzerinde gelirse ikinci video hemen gelir. Yani on like oldu mu ikinci video. O öyle diyeyim yani artık. Ona göre siz belirleyin videonun ne zaman geleceğini de. Ama sonuncu olduk, rezil olduk ya. Rezil olduk. Neyse ben farklı zaten iyi değilim. Crow mu Leon mu? Hmm.
Hiçbiri. Bonnie. Yok. Edgar. Yok. Ee, Gale. Arkadaşlar ilk videomu izleyin. Ee, ama yok ya, onda değil de. Benim çok büyük yani şeyim var, böyle kötü bir anım var. Üzülmüştüm baya. Şimdi Gale'ın olduğu sezon, yani bayağı bir yıllar önce. Öyle diyeyim. Ee, şey şimdi Gale'ın olduğu sezondayız, tamam mı? Ee, ben o zaman şey yapıyorum. Hani bir kademe ilerlemek için otuz taş veriyorsun ya. İşte e, öyle düşünüp Gale'ın sezonda hani otuzuncu kademede veriyor ya Gale'ı. Ben gittim böyle. Brawl Pass'im falan da yok. Ee, şey yapıyorum. Tamam mı? Böyle yirmi dokuza kadar kendi kendime geliyorum. En son e, şeyde gidiyorum ya. Böyle otuz, otuza gelmek için otuz elması harcıyorum. Böyle şey gibi düşündüm ben. Hiç denemediğim için otuz elması verince kademe atlıyorsun ya, para verdiğin için üst tarafta açılacak sanıyordum. O yere. Ee, tabii o zamanlar bayağı küçüğüm böyle. O, yedi altı yaşında falanım. İşte o zaman bir yaptım. Aa, sadece aşağısı açıldı. Ondaki oradaki mega kutuyu açtım, hiçbir şey çıkmadı. Tabii o zaman da kutu vardı. Arkadaşlar bu arada bir şey değil mi? Ben bir arkadaşımdan duymuştum. Herhalde doğrudur. Şeymiş, artık kutular şey geliyormuş yani. Ben öyle duydum. Bana öyle dedi. Neyse arkadaşlar, e, hemen onu anlatayım. İşte kutular geliyordu, e, geliyor dedi. iki Nisan'da mı bir Nisan'da mı ne o zaman. E, yani bir mesela bugün bir dakika kaç şey? yirmi altı Mart. dört gün Mart kaç gündü ya? Ha, otuz bir gün. Ee, beş gün eklesen altı, yani bir haftaya kutular geliyor arkadaşlar. Ya tabii doğruysa. Doğruysa o zaman video çekerim. Çok eğleniriz. O zaman hepinize yani herkes görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.